Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Erhan Kocaoğlu ben. Bugün ee, sürekli dolaşıyorum aslında da böyle çekme fırsatım olmadı. Hurdacıları dolaşacağız birkaç tane. Bakacağız malzemelere, şansımıza. Ee, burada hurdacı. Hurdacıya girelim böyle. Evet. Burada motorlar var. Bunları ben tanıdığım bir abi bu. Tümosan motorları. Tümosan motorları yüz on beş beygir. Bunlar araçlarda kullanılmamış. Hidrolik pompa çevirmişler. Kavramaları da var böyle. Hani bu yol süpürme makinelerinin motorları hidrostatik. yüz on beş beygir. Bunlardan e, bir tane sattım ben. E, bir kayağı aldılar. Balıkçı teknesine şurada bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada hidrostatik pompa olanı var arkasında. E, bunları satıyorum ben. Bir tane sattım. Hatta videosunu eklerim. Yerde çalıştırdık bu şekilde. Daha yarım maaşta olur öyle gene.
Seni de çekiyorum bak bu sefer.
Dur. Bir çalışsın ondan sonra çekme, başlatma.
Çalıştır.
Dur, havalı geliyor şey.
Bas. Ha. Geri dönüşten dönsün yeter. Ha dönsün. Tamam döndü mü yeter o. Dolu filtre dolu ya, ne havası.
Dur. Dur abi. Şeye. Şey yapayım. Komple uzaktan al böyle bir kere beni.
Bas.
Gel gel gel. Buraya. Gel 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 gel. Bak kamera. Fazla çalıştırma burada. Pervaneye dikkat et.
Kapat tamam. Motorlar sıfır ayar. Yani bakın gaz bile fazla gaz şeyi yok yani. Şöyle göstereyim. Gazı bile pnömatik piston havalı sistemle, yani sabit gazda hidrolik pompa çevirmişler yani. yüz otuz beş bin lira bugün itibariyle, iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle yüz otuz beş bin lira. Böyle kavramalı olanları da var. Şurada. Bakın şurada. Böyle araba şanzımanları var. Dört çeker sanırım bu. Ee, şöyle bakın. Şu. Şöyle kameramı ayarlayayım. Biraz daha aşağı alayım. Şu mesela debriyaj kavraması var. Böyle kasalarımız var. Sıfır yapık bunlar. Ee, yirmi beş bin lira bandında. Römork için. B M W jantları var. Bunları sormadım. Traktör lastikleri var. Şöyle bakalım etrafa. <laughs> Hayırlı işler. Danışalım. Şöyle. Şurada bunu da satılık. Ee, yüz bin civarı istiyoruz buna. Ben de satıyorum yani burada. Bu forklift motoru dört silindir dizel. Perkins değil ama Perkins klonlu bir motor. Yürüyüşü de üzerinde. Hidrolik pompası üzerinde. Şurada. Böyle motorlarımız var işte. Burada profiller var. Bakalım bir şeyler işimize yarayacak, bir şeyler çıkacak mı? Bir kasa da burada var, daha küçüğü. on beş yirmi bin lira civarında bu kasalar arkadaşlar. Daha önce sormuştum ben çünkü. Burada sökülecekler var. Ayırmışlar. İşte benzinli motorlar, elektrik motorları. Şurada hidrolik pompalar var. Ee, hidrolik pompalar, çim biçme motorları falan var işte. Pnömatik pistonlar var gördüğünüz gibi şurada. Bakın. Şöyle göstereyim, elimi de alsın. Şurada pnömatik pistonlar var. Ee, böyle yani. Bakalım. Dolaşalım. Ee, <clears throat> rulmanları böyle ayırmışlar. Bunları alan toptancılar var. Çıkma rulman olarak kullanıyorlar bunları. Burada kartlar var. Bakalım. Böyle eski nesil ekran kartları var. beş yüz on iki bir gigabaytlık. Bu neymiş? beş yüz on iki megabayt. Buna bakalım M S I. Bu neymiş? Üzerinde bakabilirsin. bir gigabaytlık D D R üç bir gigabayt ekran kartı. O Zotac. Zotac. Bunu alalım hemen. Bakalım.
Zotac dokuz bin altı yüz. Şunu alalım, şansımıza çalışırsa. Neymiş bu Zotac dokuz bin altı yüz? beş yüz on iki megabaytmış. Büyük ama biti falan fazladır herhalde bunun büyük olduğu için. iki yüz elli altı bit. Evet, D D R üç. Satarız belki bunu sahibinden de. Şöyle bakalım. Hep kırmışlar anakartları. Eski nesil anakart bunlar. Ama bazen çok yeni kartlar da çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın mesela bu nasıl bir şeymiş. Neymiş ya? V G A çıkışı var, D V I çıkışı var. Ee, U S B. Değişik bir endüstriyel bir kart herhalde. Bakalım burada araba amfisi var. Dışını almışlar doğal olarak. Burada bir amfi daha var. Oo, kaliteymiş buna. Üstündeki kırmışlar tabi. Büyük bir amfiymiş. İkiye katlamışlar. Kondansatörler üç bin üç yüz. Uf. elli volt. Aslında bunlardan alsam evde alıyorum, tamir ediyorum bazı amfileri böyle. Alsam iş görür aslında ama şeylerinden parasını çıkartırız yani. B iki yüz elli neymiş? Bu da işte alıcısı. Burada fazla bir şey yok. Bir kart bulduk. Bunu aldık. Bunu aldık arkadaşlar. Şöyle dolaşalım. Bunu aldık. Burada gerekli malzemelerini koymuşlar. Ee, anahtarlar falan. Anahtarlar var. Bir tane kart bulduk. Şöyle koyalım. Kartı buraya koyalım. Burada bir tane havalı bir inç somun sıkma var. Kawasaki marka. Bunu da alacağız. Bunu da alacağız. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Böyle dolaşalım. Enes abone yapacağım senin de kanalıma bak ha. Kanalıma abone yapacağım senin de.
Arkadaşlar biz
Tamam, sponsor musun? Böyle. Alüminyumlar, paslanmazlar. Şöyle bakalım. Kutular burada. Fazla malzeme yok. Normalde çok iyi şeyler düşüyor böyle. Çok makineler. Günlük geliyor arkadaşlar. Ben biraz Tekirdağ merkez burası. İlçesinde olduğum için böyle dolaşamıyorum. Çorlu'ya da, Çorlu'da da çok büyük hurdacılar var. Tekirdağ Çorlu'da.
Ee, şöyle bakalım, buralarda sirkülasyon pompaları var. Ee, tarım aletleri, tekerlekleri var. Şu tekerlekten bir tane alacağım. Bahçe tipi videoları var kanalımda. Bir traktör var, onun pulluğu var dörtlü. Ona bir şu tekerleği de alacağım. Şu tekerleği. Ee, nasıl gösteriyor şeyimiz de. Şu bak. İç plastik. Mibzer tekerleği sanırım bunlar. Şundan da alacağım bir tane. Fazla bir jantlar falan var işte. Diferansiyel var. Kamyon diferansiyeli. Ee, burada bir diferansiyel var. Burada bir diferansiyel flanşlar var böyle çeşitli kalınlıklara. <laughs> Flanşlar var. Böyle profiller var. Profiller var. Ha, burada tır jantları var arkadaşlar. Bunları da daha önce geldiğimde ben görmüştüm. Satışa koydum ben. Satışta bunlar. Ne markası? Alcoa. Alcoa Made in Hungary yazıyor arkadaşlar bunlarda. Şöyle gözüküyorsa etiketleri üzerinde. Şöyle bakın. Bakayım telefondan gözüküyor mu? Şurada etiketi var. Sıfır. Alüminyum full. İkisinin fiyatı on beş bin lira arkadaşlar böyle. Bu şekilde. Orada ee, demir makası var burada. Bizim işimize yaramıyor bunlar. Şöyle demir makası var tabi. Çıkıyor böyle. Sürekli mal geliyor. Akşam üzeri zaten. Bilmiyorum nasıl çıkıyor yani kameramla ama. <coughs> Zaten çalışıyor. Böyle malzemeler var. Böyle bunu ayırdılar. Oksijen saati. Böyle sarılar. Bunların kilosunu yüz altmış liraya alıyorlarmış arkadaşlar. Pirinç sarı. O şekilde. Böyle, ha, burada şey var bir tane. Mazot pompası var. on iki volt. Sayacı var. Böyle sıfırlayabiliyorsunuz herhalde. Evet. Sıfırlanıyor. on iki voltla çalışıyor bu arkadaşlar. Tabancası da var ucunda böyle. Bayağı da büyük bir tankı var. Kablolar işte. Böyle bir fazla malzeme yok. Şöyle bakalım. Yani bu işler şans işi. Ee, şurada ben geçen şey ayırmıştım. Buraya aa, dört S bir bataryamız var. Bunu da alacağız. Şunu.
Şunların üçünü alacağız arkadaşlar. Burada ee, böyle bir hidrofor var. Hidrofor var. Bakalım. Burada bir şeyler yok. Bisiklet var bir tane şurada. Izgara var. Ee, evet. Böyle bakıyoruz. Burada şalt malzemeleri var. Bunları tabi satarlar yani alırsanız. Kilogram fiyatını bilmiyorum. Ee, burada arkadaşlar demirine göre tabi hani böyle diferansiyel falan olduğu zaman farklı istiyorlar da. Demirine göre ortalama on beş ile yirmi lira arası. Mesela o uzun profiller, H demirler falan hepsi on beş liradan veriyorlar kilosunu. E, alüminyumun elli liradan veriyorlar kilosunu. Mesela o e, nasıl diyeyim size, böyle sökülecek alüminyum olduğu zaman tabi elli liradan tutmuyor kilosunu. Mesela demiri de var içinde. Onu e, ortalama mesela atıyorum otuz lira diyor mesela şu hidrolik pompayı almaya kalktığınızda. Bakıyorum zaten ona bir bakayım. Bakın mesela şöyle gözüküyor mu? Şurada bir pompa var. Bakın şu pompaya. Kasappa. İtalyan bir pompa. Evet dönüyor. Dönüyor şu an. Evet çekim yapıyor şeyimiz. Dönüyor bakın. Kasappa markası. Şeyi de kapalı bakın buradaymış yeri. Şu pompaları birkaç tane var bende evde. Motor olarak kullanmayı düşünüyorum dişli olduğu için. Bakalım. <clears throat> Deneyeceğiz. Ee, bir de arkadaşlar e, bu kanalıma mesela dört civarında abone var şu an. Mesela izlenme şeylerine bakıyorum, yüzde doksan dokuzu abone olmayan e, <coughs> kullanıcılar tarafından izleniyor kanalım. yüzde doksan dokuzu arkadaşlar. <coughs> Yani bu işi ben para için yapmıyorum yani. Hani tamir videolarım, mesela motor testere videolarım var. Mesela Husqvarna iki yüz otuz altının videosu var. Binlerce kişi seyretti. Binlerce kişi teşekkür etti ama kimse abone olmuyor. Bir de şöyle bir şey var, o e, motor testlerin tamirini bulan benim. E, taklit ediyorlar mesela. Ben buldum gibilerden. Yani tuhaf. Yani Türkiye'de bu videoları çekiyoruz ama değer görmüyoruz yani. Abone sayımız artmıyor maalesef. Yani bir şey olsa bana mesela e, faydalı bulduğunuz bir içeriği şey yapsanız onları alacağım ben oradan, o e, şeyi on kilo falan geliyor benim tahminim o somun sökme.
on kilo falan geliyor. beş yüz lira civarı bir para veririm yani ekran kartlarının şeylere. Şimdi hemen şurada yanda bir hurdacı var, oraya gidelim. Evet, burası da sevdiğim bir abinin. Çok güzel bir abi. <laughs> Bakalım. Hayırlı işler. Burada ben geçen gün gelmiştim. Şöyle bir radyatör görmüştüm. Küçük. Bakalım. Sağlam gibi duruyor. Bilgisayar radyatörü galiba. Yağ soğutucu olarak kullanabiliriz bunu. Bir de şöyle, ah, flanş var burada bir tane. Böyle bir flanş lazım bana. Bu flanş lazım bana. Flanşı alacağım. Ot biçme için bir tane ot biçmem var, ona yapacağım ben traktörün arkasına. Ona uygun şey yapabiliriz arkadaşlar. Buraya bakalım, gezelim, göstereyim size. Böyle şeyler var. <laughs> Baz istasyonu antenleri var. Bunlarda gümüş, alüminyum varmış içinde. Bir sürü var, binlerce, içi de böyle. Bakın gümüş varmış. Böyle bakır kablolar. Bak ki bakır yani. Şey değil. Sökmüşler hep. Bakın. Böyle cihazlar var. Böyle anten parçaları var işte. Bakıyoruz. Burada koşu bandı var bir tane. Bisiklet var. Şurada Varex egzoz var bir tane. Varex egzoz. Böyle kimyaları hızlandırabilirim. Şurada testere var. Onun şey mi bu? Metal testeresi sanırım. Alüminyum falan olabilir. Değişik. Ya da odun keser mi bilmiyorum, bilgim yok. Şöyle. Şunları alacağız. Alacağız. Bakalım başka neler var. Başka neler var. Bakalım bakalım. Teneke kutu. Yağ tenekeleri gelmiş böyle. Böyle burada damper pompası var bir tane. Şurada da var bir tane damper pompası. Burada bilgisayar kasaları var. Buralara bakalım. Bilgisayar kasaları var. Burada büyük bir yazıcı var ama parçalamışlar. Eski bilgisayar kasaları var.
Şurada motorlar var büyük. Şurada bakın varyatör var. Ayarlı varyatör şurada. Devir ayarlanabiliyor. Bakalım etiketine dört ile kırk devir arası ayarlanıyormuş. Bunu şimdi almayacağım. Motorun büyük ihtimal bozuktur ya da hiç değildir. Şey kolay kolay bozulmuyor zaten. Burada paslanmaz bir küçük tank var böyle, çok güzel. Bir bakalım. Oo, Doğan abi saldırmasın. Saldırmasın bana bak. <laughs> Saldırmasın köpek. Hayırlı işler Emre. Oo. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar. YouTube'a devam Emre.
YouTube'a mı?
Tabii. dört, dört yüz yedi abonem oldu. beş yüzde başlayacağım para kazanma Allah'ın izniyle.
Ver ben de abone
Hı?
beş yüzde Doğan abi. <laughs> Para kazanma derim. Bir şey bulam. Şunları çekiyorum ben. Çekiyor şey.
Sen çekiyor musun?
Çekiyor tabii.
Yapma.
Tabii.
Hadi göster, ben de abone olayım.
Ne?
Ben de abone olayım.
Dur şimdi şey yapalım.
He?
Dur şunları şey yapalım. Çekelim. Aha tarım aletleri geldi. Şöyle demir bu. dokuz kilo sekiz yüz gram geldi. dokuz kilo sekiz yüz gram.
Ne yapıyorsun?
Doğan abi aldım abi. dokuz kilo, dokuz kilo sekiz yüz gram demir.
He? Tamam, on kilo demir değil, almıyorum bir tane.
Alüminyum ne kadar yüz gram gelmez alüminyum küçücük.
Tamam arkadaşım, iki yüz lira, iki yüz lira.
yirmi lira mı? Demir.
Ha, iki yüz lira tamam.
Demir bak reklamını yapıyorsun diyor. Adamlar müşteri de gelmez sana. Her yerde on beş lira demir kilosu.
Vallahi.
Ama dolu demir.
Sıkıntı yok, altınlar on beşe.
Tamam. iki yüz lira mı? Canın sağ olsun.
İsteyen istediği yerden alabilir, iki yüz lira.
iki yüz lira. Hayırlı işler.
Maden mi arıyorsun? Ne yapıyorsun?
iki yüz lira.
Kafanda yine maden mi arıyorsun diyor.
Tamam. Ne geldi böyle? Pulluk mu? Tekli mi o be? Büyük mü? O şey var. Ah ulan. Şöyle bir şey arıyorum ben aslında. Bunlardan. Ama keseceğim böyle ikili üçlü yapacağım küçük traktöre göre. Azaltacağım şeylerini. Ama düşer bunlardan çok be. Zamanımız olduğu zaman.
Arkada kalorifer kazanı var. Ne tarayayım? Evet arkadaşlar, bunları aldık. on kilo iki yüz lira da alüminyum da var. yirmi lira kilosu yani. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrar. Ee, hurdacıdan aldım Kawasaki K P T üç yüz yirmi bir P makine temizledim. Ee, böyle dört tork ayarı var, sağa solu var. Ee, deneyelim bakalım. Sıkıntısız çalışıyor arkadaşlar. Ben denedim, video çekmeden önce temizledim. Şöyle birinci soketi var. Şöyle biraz zorlayalım. Kompresörün davası şu an beş barda falan. Evet. Bunları da hep buradan aldım arkadaşlar. Bakın bir sürü var. Bu Würth üç dört, Osaka var, Kawasaki var, uzun tip. Bakın. Sıkıntısız. Bakın zorlayın. dörtte. Gördüğünüz gibi taşı kabarıyor. Böyle tork ayarı var. İsterseniz üç, iki mesela daha az darbe yapıyor. Bakın bir de şu an. Bakın. Yavaş dönüyor. üçte bu şekilde. Sıkıntısı yok. Hemen diğer havalı makinalarımızın yanına koyduk. Bu şekilde bu sıkıntısız çalışıyor arkadaşlar. beş yüz liraya aldık. Yanında bir tane dört S batarya aldık. Bir de ekran kartı aldık beş yüz liraya. Ekran kartını da deneyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.